Videonun kapağında da gördüğünüz gibi siyah bir paket geldi evime. Siyah bir kutu. Ben yirmi sekiz yaşındayım arkadaşlar. Bugüne kadar pek çok kargo gelmiştir evime ve ilk defa böyle kara bir kutuyla, simsiyah bir kutuyla, böyle bir kutuyla karşılaşıyorum. İçinde ne var diye merak ettim ve dedim ki bunu izleyenlerle birlikte açayım. Alçatamı aldım arkadaşlar ve kesmeye başlıyorum paketi. Bakalım nasıl bir şeyle karşılaşacağız. Dediğim gibi yirmi sekiz senedir ilk defa böyle kapkara bir paket geldi. Evet, açması da biraz zor. Siz şu an masanın üstünü göremiyorsunuz tabii ama ben bir taraftan açmaya devam ediyorum. Evet. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İçinden ne çıktığına birlikte bakalım. Hatta şöyle alalım arkadaşlar. Şöyle ve şu şekilde. <laughs> İçinden böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. yirmi sekiz yıl sonra gelen o kara paketten, kara kargodan şu an bu videoyu izlediğiniz YouTube'un plaketi çıkıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi ambalajını da çıkarayım şöyle daha yakından daha rahat görün arkadaşlar. İşte görmüş olduğunuz bu plaket şu an ne kadar iyi görebiliyorsunuz bilmiyorum ama kamerada bir odak problemi olabilir. İşte bu plaket aslında çok uzun bir çabanın, çok uzun bir emeğin neticesinde ortaya çıktı. Ve bu plakete şu an bu videoyu izleyenlerin, bu kanalın abone ol butonuna tıklamış olan herkesin çok büyük bir katkısı var. Evet, şu anda muhtemelen daha yakından görüyorsunuz arkadaşlar. Bu plaket yüz bin aboneyi temsil ediyor. Hatta yüz bini değil, bugün yüz yirmi bini temsil ediyor. Fakat daha sonra bu sayı milyonlar olacak inşallah. Ve şunu söylemem gerekiyor ki o butona tıklayan, bu kanalı destekleyen herkese gerçekten çok teşekkür ederim. Daha önce de çünkü defalarca söylediğim gibi aslında o butona tıklayan herkes diyor ki biz bir şeyler öğrenmek istiyoruz. Yeni şeyler öğrenip bunları hayatımızda uygulamak istiyoruz. Belli konularda farkındalık kazanmak istiyoruz. Ve öğrenmek isteyen kişiye de her daim sonsuz saygı duyulması gerektiğini düşünen bir kişiyim ben. İşte bu söylediğim bu ödülü benim için çok da anlamlı kılıyor arkadaşlar. Çünkü ben yüz bin kişiyi, yüz yirmi bin kişiyi hatta, hatta ileride dediğim gibi milyonlarca kişiyi bir şeyler öğrenmeye ikna etmiş, ikna edecek olan bir kişiyim. Bunun insana vermiş olduğu o hazzı size tarif dahi edemem. O hazzı ancak şu an gözlerimden bir nebze de olsa görebilirsiniz belki. Hepinize teşekkür ederim. Katıl abonelerine ayrıca teşekkür ederim. Oradan elde edeceğim gelirle alakalı öyle bir beklentim yok zaten.
Zaten bunlar cüzi miktarlar, yedi buçuk lira, on beş lira gibi paketler açmıştım katıl için. Fakat yine de insanların cebinden birisi için, birisinin ürettiği içerik için para harcaması, ona destek vermesi gerçekten çok değerli. O nedenle katıl abonelerinin her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir de arkadaşlar plaketin yanı sıra şu şekilde bir yazı göndermişler ve bu yazıyı da sizlerle birlikte okuyalım. Şu an ilk defa bakıyorum. İlk abonenizi hatırlıyor musunuz? İlk abonem Orhan Ocak. Benim çok yakın bir arkadaşım. Liseden en yakın arkadaşlarımdan birisi kesinlikle. Ve kanalı da en başından beri çok destekliyor. Yine bir diğer arkadaşım, ikinci abonemiz Varlık Yücel. O da benim kanalımı en başından beri destekleyen, kanalıma en çok katkı sağlayan arkadaşlarım. yüzüncü aboneniz, peki ya bininci abonenizi? Büyük ihtimalle hatırlıyorsunuzdur. yüz bin abonenizin de sizin için unutulmaz olacağından eminiz. Hayranlarınız sizi YouTube'da gezinirken görmüş veya arkadaşından öğrenmiş olabilir. Belki de siz önerilen videolarıyla hayranlarınızın hayatına girdiniz. Kanalınıza hangi şekilde gelmiş olurlarsa olsunlar, hayranlarınız benzersiz fikirleriniz ve sürekli büyüyen topluluğunuzun parçası olma heyecanıyla içeriklerinizi izlemeye devam etti ve kitleniz gün geçtikçe genişledi. bin aboneye çıkmam bir seneye yakın sürmüştü çünkü çalışmaya başladığım için video üretemiyordum arkadaşlar. Fakat daha sonra böyle yirmi sekiz binlere kadar falan çok hızlı gelmiştim. Sonra tekrar bir yavaşlama oldu. Sonra tekrar bir hızlanma derken bugünkü konuma geldik. Topluluğunuzun gelişimini görmekten büyük bir heyecan duyuyor ve yüz bin aboneyle ulaştığınız etkileyici dönüm noktasını kutlamak için Silver ödülü size gururla takdim ediyoruz. Tebrikler. Topluluğunuzla paylaşacağınız daha pek çok hikayeniz olduğunu biliyoruz. Hayranlarınızın da özveriniz ve yaratıcılığınızla ilgi çekici ve şaşırtıcı işler yapmaya devam etmeniz için sabırsızlıkla beklediğinden eminiz. İçerik üretmeye devam edin, gelişimi sürdürün. İleride üreteceğiniz içerikleri görmek için sabırsızlanıyoruz. Yolculuğunuz boyunca sizi desteklemek için yanınızdayız. Kim bilir, belki bir milyon aboneye ulaştığınızda da yüz bin abonenizi hatırlıyor musunuz diye sorarız. Saygılarımızla Susan Wojcicki. Evet, Susan Hanım'a da buradan teşekkür ederiz. Hakikaten burada geçen cümleler anlamlı cümleler ve bir milyon aboneye ulaştığımda inşallah bu yazıyı hatırlayacağız ve üzerinde bir cümle de olsa konuşacağız. Bu anı unutmayın. Şu görmüş olduğunuz plaket belki sadece basit bir nesne. Evet, ama o hedefi, benim aylar önce, yıllar önce koyduğum hedefi temsil etmesiyle aslında çok önemli. Bugünün geleceğini biliyordum. Bugünün gelmesi için çok çaba sarf ettim ve o gün geldi. İşte o nedenle bu değerli bir şey ve bugün konuştuğumuz konuda o bir milyon plaketine eriştiğimizde çok değerli olacak. Bu bile size bir şeylerin yapılabilir olduğunu göstermem, sizleri fiili olarak da göstererek ikna etmem açısından çok önemli. Arkadaşlar tüm katkılarınız için yorumlarınız, destekleriniz, hiçbir şey yapmasanız bile izleyip iyi düşüncelere sahip olduğunuz için, çünkü böyle bir kitle de var biliyorum. Yorum yapmıyor, Beğenme tuşuna basmayı unutuyor vesaire ama kesinlikle içinde bu kanala dair iyi hisler besliyor. Ben de çünkü bazı kanallarda böyleyim. Yorum yapmayı, beğenmeyi unutuyorum ama o kanalı hakikaten çok seviyorum ve destekliyorum. Dolayısıyla bu kişilere de hepinize teşekkür ederim. Uzun vadede bu kanalda tıpkı bu mektupta yazdığı gibi daha sizlerle birçok içerikle buluşuyor olacağız. Farklı farklı konseptler hayata geçireceğim. Emin olun çok güzel şeyler öğreneceğiz birlikte. Tüm katkılarınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O videoya dek hoşça kalın.